Bana hiç inanmadın baba. 5 yaşından bugüne bu böyle. O gün bir tokat attın, mıh gibi çakıldı yüreğime.
Sus. Açma uğursuz çeneni.
Baba, amcamı Hasan Azizoğlu vurdu.
Ne dedin sen?
Hasan Azizoğlu vurdu. Vallahi vurdu baba, ben gördüm.
Yalan söyleme Resul. Sen sen ol, yalan söyleme Resul. Tamam mı Resul?
Sana belki çok yalan söyledim ama çocukluğumdan beri sana anlatmaya çalıştığım bu mesele yalan değil baba. Senin öz kardeşini vuran, dostum dediğin Hasan Azizoğlu'ydu. O senin dostun falan değil. Dostluk yalan.
Sus. O gün de inanmadım, bugün de inanmıyorum. Hasan adam vuracak adam değil, elini kana bulamaz. Sen aramıza nifak sokuyorsun.
Tamam baba. Sonsuza kadar sustum. Bu meseleyi bir de asla açmam. Azizoğullarının niyeti bizi bize kırdırmaktı. Bunu da başardılar. Ama gün gelecek sen de dost bildiğin o yılanın gerçek yüzünü göreceksin.
Yo, Hasan bana yalan söylemez. Unut bu kini, sök at içinden. Artık sevmeyi öğren, güvenmeyi öğren.
Benim kinim derya deniz olmuş. Unutmak istesem de çıkmayacak içimden. İnşallah geç olmadan sen de görürsün baba. O yılanın iki yüzünden biri cennet, öteki cehennem. İsterdim ki babam bana güvensin. Dediklerime inansın. Lakin bugüne kadar olmadı. Gördüm ki bundan sonra imkanı yok olmayacak. Madem öyle, ben artık yokum. Beni burada tutacak bir şey kalmadı.
Karımı alıp Midyat'a dönüyorum. Gölgemle bile rastlaşmayacaksın artık baba.
Git. Git. Doğduğun güne lanet.
Öpeyim.
Bırak.
Öpeyim. Hakkını helal et baba.